Beşiktaş uzun süredir göndermek istediği orta saha oyuncusu Alex Oxlade Chamberlain ile yollarını ayırdı. İngiliz oyuncuya ödenecek tazminata ilişkin açıklama yapıldı. Beşiktaş'ta orta sahada Gedson Fernandes'in ayrılığı sonrası bir ayrılık daha gerçekleşti. Avrupa ve Süper Lig'de kötü gidişata dur demek isteyen siyah-beyazlı ekip performansı kötü oyuncuları kadrodan çıkarmak istiyor. C H A M B E R L A I N veda ediyor, çalışmalar doğrultusunda taraftarın beklediği haber geldi. Beşiktaş, İngiliz orta saha oyuncusu Alex Oxlade Chamberlain ile yollarını ayırdığını açıkladı. Tazminat ödenecek, siyah-beyazlı kulüpten Chamberlain ile Kamuyu Aydınlatma Platformu, K A P, yapılan açıklamada, profesyonel futbolcumuz Alexander Mark David Oxlade Chamberlain ile sözleşmemiz karşılıklı anlaşılarak sona erdirilmiştir. Yapılan anlaşmaya göre oyuncuya bir milyon yedi yüz elli bin euro fesih tazminatı ödenecektir denildi.